Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Kali Linux hakkında bu derse kadar öğrendiğimiz temelleri pekiştireceğiz. Bunları pratik edeceğiz. Bunun için de TryHackMe'yi kullanacağız. TryHackMe'den de söz etmiş olacağız. Şu anda Kali Linux bilgisayarımızda internet bağlantısı var. Bunu hemen şu şekilde görebiliriz. Buraya tıkladığım zaman kablolu bağlantı olarak görünüyor. Kablolu bağlantı olarak görünmesinin sebebi Kali Linux makinemizin ayarlarında ağ kısmında N A T ağını seçmiş olmamız. Yani şu an bizim Kali Linux bilgisayarımız doğrudan modemimize bağlı değil ama internet bağlantısı var. Bunlar hakkında daha sonra konuşacağız. Ağlar konusunu daha sonra konuşacağız. Bu ders dediğim gibi öğrendiğimiz temelleri pratik edeceğiz. Firefox'umu açıyorum hemen. Oradan tryhackme nokta com adresine gideceğim. Hemen TryHackMe şeklinde. Zaten daha önce gitmişim. TryHackMe siber güvenliğe yeni başladıysanız da, orta seviyedeyseniz de, ileri seviyedeyseniz de kullanabileceğiniz, siber güvenlik becerilerinizi daha ileri seviyeye taşıyabileceğiniz, öğrendiklerinizi pratik edebileceğiniz bir platformdur. Benim zaten bir TryHackMe hesabım var ancak bu video için farklı bir hesap oluşturdum. Ona giriş yaptım. Eğer sizin bir hesabınız yoksa ücretsiz bir şekilde hesap oluşturabilirsiniz. Buradaki menü ile TryHackMe içerisinde gezinebilirsiniz. Her gün giriş yaparsanız seri oluşur. Burada seri sayacını görebilirsiniz. Odalar vardır. TryHackMe'de oda mantığı vardır. Odaların içinde görevler bulunur ve bu görevlerde sorular içerir. Bu soruları yanıtladıkça, doğru cevap verdikçe puan kazanırsınız. Puan kazandıkça da seviye atlarsınız. Ligler olur. Bu liglerde sıralama edinirsiniz. Şimdi buradan Learn kısmına geliyorum. Buradan da modüller kısmına geliyorum. Aşağı kaydırıyorum. Klavyenin dilini bir Türkçe yapalım. Onu yapmamıştım. Hemen setxkbmap nokta tr'yi çalıştırıyorum. Terminali kapatıyorum. Şimdi search kısmına Linux yazacağım. Burada Linux temelleri diye bir modül bulunuyor. Bu modülün içerisinde de üç tane oda var. Linux temelleri birinci bölüm, Linux temelleri ikinci bölüm ve Linux temelleri üçüncü bölüm. Yani üç tane oda, ayrı ayrı odalar bunlar. İlk odayı TryHackMe'yi ücretsiz olarak kullanıyorsanız çözebiliyorsunuz, katılabiliyorsunuz. Ama ikinci ve üçüncü oda premium hesaplar için. Hesap oluşturmak ücretsiz olsa da premium üyelik diye bir şey de var. Eğer alırsanız daha fazla odaya katılabiliyorsunuz, daha fazla içeriği görüntüleyebiliyorsunuz. Ama bu ders için, bu video için premium hesaba gerek yok. Biz ücretsiz olan odayı çözeceğiz. Hemen katılıyorum odaya şu şekilde. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Bu birinci görev odanın tanıtımını içeriyor. Şöyle küçülteyim burayı. Bu odanın içinde dokuz tane görev olduğunu görüyoruz. Bu görevlerin içinde de sorular var. Bu soruları yanıtlayacağız biz. Hemen şöyle tanıtım kısmına gelelim. Burada odanın tanıtımını yapıyor. Şöyle Türkçe'ye çevirelim hatta. Translate page diyelim. İngilizceden Türkçe'ye.
Bu arada çevirdiğimizde Türkçe çeviriler bozuk olabiliyor. Çoğunlukla bozuk oluyor hatta. Eğer İngilizceniz yeterliyse, İngilizce anlayabiliyorsanız İngilizce olarak okumanız daha iyi olur. Ama İngilizceniz yeterli değilse Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Yine anlaşılır olur diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir göz atalım buraya. Burada odanın tanıtımını yapmış ve Linux hakkında biraz bilgi vermiş. Linux'un kurumsal sunucularda kullanıldığından söz etmiş. Süper bilgisayarlarda kullanıldığından söz etmiş. Hatta ev aletlerinde bile kullanılıyormuş. Alt kısımda da bu odada öğreneceklerimizden söz etmiş. Şöyle aşağıya doğru kaydırıyorum. Bu soru için bir cevap gerekmiyor. Hadi başlayalım demiş. Tamam diyorum. Ve birinci görev tamamlanmış oluyor böylece. İkinci göreve geçiyorum şimdi. Yine Linux'un nerede kullanıldığından söz etmiş burada. Linux'un hafif bir işletim sistemi olduğunu söylemiş. Yani çoğu bilgisayarda rahatlıkla çalışabilir. Çok fazla kaynak istemez çalışmak için. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Burada yine Linux hakkında bilgi vermeye devam etmiş. Linux'un Unix benzeri bir işletim sistemi olduğundan bahsetmiş. Açık kaynaklı olduğundan söz etmiş. Ubuntu ve Debian'ın Linux'un yaygın dağıtımlarından bazıları olduğunu söylemiş. Kali Linux de Debian tabanlı bir işletim sistemidir. Debian'ın özelleştirilmiş bir versiyonudur. Bunu da söylemiştik. Ve bu odada Ubuntu bir makine kullanacakmışız. Yani Linux ama Ubuntu dağıtımı. Kullanacağımız Linux makinesinin Ubuntu olması bizim için bir şey değiştirmiyor, bir şey fark etmiyor. Çünkü en başta söylediğim gibi biz Kali Linux kullansak da bu eğitimde biz temelde Linux kullanmayı öğreniyoruz. Ve Kali Linux'te çalıştırdığımız temel komutlar Ubuntu'da da çalışacak, Debian'da da çalışacak, farklı dağıtımlarda da çalışacak. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Soruyu cevaplayalım. Bir Linux işletim sisteminin ilk çıkışı hangi yıl oldu diye soruyor. Bunu bilmiyorsanız yeni bir tarayıcı sekmesi açıp aratabilirsiniz. Cevabı bulduğunuzda da buraya girebilirsiniz. Ben bunu bin dokuz yüz doksan bir ya da bin dokuz yüz doksan yedi diye hatırlıyorum. Ama doksan bir sanırım. Deneyelim. Gönderiyorum. doksan birmiş. İkinci görevi de tamamlamış oluyoruz böylece. Şimdi üçüncü göreve geçiyorum. Burada ilk Linux makinesiyle etkileşim yazıyor. Yani bize bir Linux makinesi başlattıracak burada. Tarayıcı tabanlı bir makine olacak bu. Hemen şu yeşil butona basıyorum ve makineyi başlatmaya başlıyorum. Yani başlatıyorum. Makineyi başlatma butonuna tıkladığım zaman şu şekilde bölünmüş bir ekran görünümü oluşuyor. Burada makine başlıyor. Şu anda başlayan makine tarayıcı tabanlı Linux bir makine aslında. Yani Ubuntu dağıtımı ama tarayıcı tabanlı. Yani bizim Kali Linux makinemiz var ya, kurduk bunu biz sanal bilgisayar olarak. Ekranın sağ tarafında da tarayıcı tabanlı olarak Linux'un Ubuntu dağıtımı çalışacak. Hatta başladı, şu şekilde açıldı makine. Bunu bölünmüş ekran görünümünde kullanabilirsiniz ya da daha geniş bir görünüm istiyorsanız şu şekilde tam ekrana basabilirsiniz. Böyle yaptığınız zaman yeni bir sekmede tam ekran olarak açılacak bu. Açılmadı. Şöyle tekrardan basalım. Hı.
Buraya geri dönüyorum. Bölünmüş ekran görünümünden çıkmak için de buradaki eksiye basabilirsiniz. Makine kapanmayacak, açık kalmaya devam edecek ama bölünmüş ekran görünümünden çıkacak sadece. Şöyle yukarı doğru gelelim. Makinenin açık olduğunu görüyoruz zaten. Bu makinenin bilgilerini içeren kısım. Makinenin I P adresi, makinenin bitiş süresi gibi bilgileri içeriyor. Buraya basarsak makineyi kapatıyoruz. Ya da makinenin kapanması yaklaştıysa bir saat ekleyebiliyoruz. Yani uzatabiliyoruz süresini. Şimdi tekrar aşağıya doğru geliyorum. Burada da zaten az önce konuştuğumuz şeyin bilgisini vermiş. Şöyle aşağıya doğru kaydırmaya devam ediyorum. Bu soru da bir cevap istemiyor. Makineyi dağıttık, başlattık. Tamam diyorum. Ve üçüncü görevi de tamamlamış oluyoruz böylece. Dördüncü göreve geçiyorum. İlk birkaç komutumuzu çalıştırın şeklinde bir görev. Burada komut satırından yani terminalden bahsetmiş. Buraya komutların yazıldığını söylemiş. Aşağıya doğru iniyorum. İki tane komut göstermiş. Echo komutundan söz etmiş. Konuşmuştuk bunu. Echo komutuyla terminale bir şey yazdırabiliyoruz ya da dosyalara bir şey yazdırabiliyoruz. Whoami komutundan söz etmiş. Bu komutla sistemde hangi kullanıcı olarak oturum açtığımızı görebiliyoruz. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Burada echo'nun kullanım örneğini vermiş. Eğer tek kelimelik bir şey yazıyorsak tırnak işaretlerini kullanmadığımızdan söz etmiş. Eğer yazdığımız şey birden fazla kelime içeriyorsa, yani boşluk vereceksek, boşluk karakterini barındıracaksa tırnak işaretlerini kullanmamız gerektiğini söylemiş. Hemen şöyle makinemizde bunu biz de yapalım. Mesela echo diyorum. Hello şeklinde yazdırıyorum. Ve terminale hello şeklinde bir çıktı veriyor. Echo diyorum. Bu sefer iki kelimelik bir şey yazacağım ve boşluk karakterini de içerecek yazdığım şey. O yüzden tırnak işaretlerini kullanacağım. Tırnak açıyorum. Hello diyorum. Boşluk veriyorum. World yazıyorum ve tırnağı kapatıyorum. Komutu çalıştırıyorum ve terminalde hello world şeklinde bir çıktı görüyoruz. Şimdi tekrardan buraya geri dönüyorum. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Soruları cevaplayalım. İlk soru. Eğer diyor çıktı olarak TryHackMe yazdırmak isteseydik hangi komutu kullanırdık diyor. Bunun cevabı tabii ki echo yazardık. Sonra TryHackMe şeklinde yazardık ve bu komutu çalıştırırdık. Gönderiyorum ve ikinci soruya geçiyorum. Dağıtılmış olan Linux makinesinde giriş yapmış olan kullanıcı hangi kullanıcıdır diye soruyor. Kullanıcı adı olarak yazmış. Yani kullanıcı adı da diyebiliriz, kullanıcı da diyebiliriz. Bunu biliyoruz zaten. Bu TryHackMe kullanıcısı şu an bizim oturum açtığımız kullanıcı. Şöyle TryHackMe şeklinde yazalım ve gönderelim. Hatta şöyle makinemize gelelim. Burada çalıştıralım whoami komutunu. Çalıştırdığımız zaman bize sistemde TryHackMe kullanıcısı olduğumuzu söylüyor zaten. Bunu şuradan da anlayabiliyoruz. Bundan da söz etmiştim. Biz şu an Linux bir isimli sistemde TryHackMe kullanıcısı olarak oturum açmış bulunuyoruz. Bunu bu satırdan anlayabiliyoruz. Whoami komutuyla da anlayabiliyoruz. Zaten bu komutu çalıştırdığımızda da TryHackMe olarak görüyoruz. Burada da TryHackMe olarak görüyoruz.
Şimdi buraya tekrardan geri dönüyorum. Dördüncü görevi de tamamladık. Beşinci göreve geçiyorum. Dosya sistemi ile etkileşim diyor. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Burada dosya sistemi ile etkileşim kurmamıza olanak tanıyan komutlardan söz etmiş. L S komutunu göstermiş. Listeleme yaptığını söylemiş. Dediğim gibi L S komutu dizin ve dosya listelemesi yapar. C D komutundan bahsetmiş. Dizin değiştirdiğini yazmış. Cat komutundan bahsetmiş. Bunun açıklamasını yazmamış ama dosyaların içeriğini okuyoruz cat komutuyla. P W D komutundan söz etmiş. Bunun da çalışılan klasörü yazdırdığından bahsetmiş. Yani dosya sisteminde hangi konumda bulunduğumuzu görüyoruz aynı zamanda. Böyle de ifade edilebilir. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Burada komutların daha detaylı açıklamalarını vermiş. Buralarda çok zaman kaybetmeyeceğiz. Bunları konuştuk zaten. O yüzden sorulara doğru geliyorum. Kaydırıyorum aşağıya. İlk soruda dağıtılan Linux makinesinde kaç tane klasör var diye soruyor. Dağıtılan Linux makinesi dediği şey bizim az önce başlattığımız Linux makinesi. Bunda kaç tane klasör, yani kaç tane dizin olduğunu soruyor. Şöyle gelelim. Şu anda biz TryHackMe kullanıcısının ev dizinindeyiz. Şuradaki tildeden bunu anlayabiliyoruz. Ya da P W D de çalıştırıp bakabiliriz. Home TryHackMe'deyiz. Burada L S çalıştırıyorum. L S çalıştırdığım zaman bir tane log dosyası görüyorum. dört tane de klasör görüyorum. Yani bu sorunun cevabı dört olacak. dört şeklinde yazıyorum, gönderiyorum. İkinci soruya geliyorum. Hangi dizin bir dosya içerir diye soruyor. Hemen makineye geri dönüyorum. Yani bu dört tane dizinden birinde dosya varmış. Diğerleri boş muhtemelen. Hemen şöyle bakalım. C D diyorum. Folder bir yazıyorum ve folder birin içine giriyorum. L S çalıştırıyorum. Bu boş. Bunda değil. Geri çıkıyorum. C D diyorum. Folder iki diyorum. Folder ikiye giriyorum. L S çalıştırıyorum. Boş. Bunda da değil. Geri çıkıyorum. C D diyorum. Folder üç diyorum. Giriyorum. L S çalıştırıyorum. Bu da boş. E belli oldu zaten. Demek ki folder dörtteymiş. C D diyorum. Folder dört diyorum. Çalıştırıyorum. L S diyorum ve burada not nokta T X T şeklinde bir dosya olduğunu görüyorum. Yani cevabımız folder dört olacak. Hemen gelelim. Folder dört şeklinde gönderelim. Ve üçüncü soruya geçelim. Bu dosyanın içeriği nedir diye soruyor. Bunu da cat komutuyla okuyarak bulacağız. Cat diyorum. Not nokta T X T şeklinde yazıyorum ve çalıştırıyorum. İçerik hello world'müş. Cevabımız hello world. Geliyorum. Hello world şeklinde gönderiyorum. Ve beşinci görevin son sorusuna geçiyorum. C D komutunu kullanarak bu dosyanın, yani not nokta T X T dosyasının bulunduğu dizine git diyor. Bu dizinin yolunu soruyor yani bu soruda. Hemen makinemize geri dönelim. Burada P W D çalıştıralım. Not nokta T X T home TryHackMe folder dört dizininin altında. Yani yol bu. Hemen gelelim. Şöyle home TryHackMe folder dört. Cevabımız bu. Yani not nokta T X T dosyasına ulaşmak için bizim bu konuma gitmemiz gerekiyor. Gönderiyorum.
Ve beşinci görevi de tamamlamış oluyoruz böylece. Şimdi altıncı göreve geçiyorum. Dosyaları arama şeklinde. Burada find komutundan söz etmiş. Find komutundan ben söz etmemiştim ama daha ileride söz edecektim bu komuttan. Ama yeri gelmişken şimdi basitçe söz edelim. Find komutu dosya sisteminde dosyaları ve dizinleri bulmak için kullanılır. Örneğin bir dosya var. Bu dosyanın ismini biliyorsunuz ama nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi manuel olarak tek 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 böyle her dizini kurcalamak, karıştırmak çok zaman alır ve çok yorar insanı. Bunu find komutu otomatik olarak yapıyor bizim için. Böyle bir işlevi var yani. Daha da doğru bir ifadeyle find komutu şu işe yarar. Dosya sisteminde belirli şartları, belirli koşulları karşılayan dosyaları veya dizinleri bulmamıza olanak tanır. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. İnmeye devam ediyorum. Burada find komutunun bir kullanım örneğini vermiş. Name parametresiyle birlikte kullanmış. Komutumuz bu. Bu komutun yaptığı şey bulmak zaten. Bir şey bulacağını biliyoruz. Find komutun adı üstünde. Name parametresini vermiş ve bu parametreye değer olarak passwords nokta txt girmiş. Yani bu komut şunu yapacak. Dosya sisteminde ama bütün dosya sisteminde değil, komut o şekilde yazılmamış. Yani bu komut nerede çalıştırıyorsa o dizinde ve o dizinin alt dizinlerinde ismi passwords nokta txt olan dosyayı arayacak. Bulduğu zaman da bu dosyanın konumunu terminale şu şekilde çıktı olarak verecek. Passwords nokta txt dosyası bu komutun çalıştırıldığı dizinde, yani TryHackMe kullanıcısının ev dizininde, home TryHackMe dizininde, buradaki tildeden anlıyoruz bunu, o konumda çalıştırıldığını. Home TryHackMe'nin altındaki, yani mevcut dizinin altındaki folder bir dizinin altında passwords nokta txt diye bir dosya bulmuş. Bu bunu ifade ediyor. Yani passwords nokta txt dosyası mevcut dizinin altındaki folder bir dizinin altındadır. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Burada bir tane daha kullanım örneği var. Bu komut da yine name parametresiyle birlikte kullanmış ama bu sefer belirli bir dosya adı vermemiş. Bunun yerine bir joker karakter kullanmış, yıldız karakterini kullanmış. Bu komut şunu yapacak. Yine mevcut dizinde ve mevcut dizinin alt dizinlerinde isminin ne olduğu fark etmeksizin T X T uzantısına sahip bütün dosyaları arayacak ve bulduklarının yolunu, konumunu çıktı olarak verecek terminalde. İki tane bulmuş T X T uzantısına sahip dosya. Biri mevcut dizinin altındaki folder bir dizinin altında passwords nokta txt dosyasıymış. Bir diğeri de mevcut dizinin altında documents dizinin altında todo nokta txt dosyasıymış. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Burada grep'ten söz etmiş. Grep'i konuşmuştuk. Büyük metin dosyalarında filtreleme yapabildiğini söylemiştik bu komutun. Şöyle sorulara doğru gelelim. Diyor ki access nokta log diye bir dosyada grep kullan diyor. Bu dosyada ön eki T H M olan bir bayrak varmış. Bayrak nedir diye soruyor. Ve access nokta log dosyasının tam yolunu vermiş burada. Bunu zaten biliyoruz. Makineyi ilk açtığımızda görmüştük. Home TryHackMe'nin altında bu. Hemen gelelim şöyle makinemize. Folder dörtten bir çıkalım öncelikle.
L S çalıştırıyorum. Access nokta log dosyası burada. Ve muhtemelen içeriği bayağı bir uzundur bunun. Hemen yazdıralım. Access nokta log şeklinde çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bir yığın veri, bir yığın bilgi var burada. Ve bu kadar metinin arasında saklanmış bir de bayrak var. Şimdi biz bunu tek tek aramayacağız tabii ki. Böyle bu şekilde bakmayacağız. Zaten göz de yoruyor, fark etmişsinizdir. Biz bunu grep'le bulacağız. Şöyle hemen aşağıya doğru kaydıralım. Geliyorum şöyle. Şimdi cat diyorum. Access nokta log diyorum. Ve piping yapıyorum. Boru işareti. Buraya da grep T H M yazıyorum. Yani bundan da söz etmiştik daha önce, piping'in ne olduğundan, ne işe yaradığından. Şu ilk komutun cat access log komutunun çıktısının piping'den sonraki komuta girdi olarak verileceğini söylemiştik. Piping bu işe yarıyor. Yani bu ilk komutun çıktısı nedir? Şu yukarıda gördüğümüz bir yığın metindir. Bu çıktı da boru işaretinden sonraki komuta, yani grep T H M komutuna girdi olarak verilecek. Böyle olunca da tüm bu metnin içinde T H M kelimesi aranacak. Yani filtrelemiş olacağız. E bizim bayrağımızın ön eki de T H M olduğu için bayrağı bulmuş olacağız. Hemen çalıştırıyorum komutu şu şekilde. Ve gördüğünüz gibi bu komutun çıktısı şurası. Şu kısım. Bayrağımız T H M access'miş. Bunu kopyalayalım hemen. Kopyaladıktan sonra geliyorum. Buraya veriyorum. Gönderiyorum. Aşağıdaki soruda bir cevap istemiyormuş. Buna da tamam diyorum. Bayrağı bulduk. Ve altıncı görevi de tamamlamış oluyoruz böylece. Görev yediye geçiyorum. Kabuk operatörlerine girişmiş bu. Bu operatörlerden bazılarını göstermiştim ben size. Hemen şöyle aşağıya gelelim. Sorulara doğru. İlk soru, eğer arka planda bir komut çalıştırmak istesek hangi operatörü kullanmalıyız diyor. Bunun cevabı şu. Şu ile işareti mi denir buna, ne deniyorsa. Bunun cevabı bu. Gönderiyorum. Bunu da şu şekilde şöyle yukarıya doğru kaydırıp bu operatörlerin açıklamalarını okuyarak görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Mesela burada yazıyor. Bu operatör arka planda komut çalıştırmaya olanak tanıyormuş, izin veriyormuş. Yazıyor bu şekilde burada açıklamaları. Bu operatörle de tek satırda birden fazla komut çalıştırabiliyoruz sırasıyla. Önce ilk yazdığımız çalışır. Ondan sonra bir tane daha yazdıysak araya bu operatörü koyup o da çalışır. Onu da hemen şöyle örnekleyeyim burada. Mesela burada bir L S çalıştırayım. Şimdi bir önceki komutu tekrardan yazdıralım. Yani şu cat access log piping grep T H M'yi. Bu komut çalışsın. Bu komut çalıştırıldıktan sonra operatörü koyuyorum. Bir de C D diyelim. Folder bir diyelim. Ondan sonra da bu komut çalışsın. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Bakın, bu komutu çalıştırdığım zaman önce bu ilk yazdığım komut çalıştı. Şurası. Ve çıktısı şu aşağıda gördüğümüz yer. Sonra da C D folder bir komutu çalıştırıldı. Bunun sonucu da şu an burada görüyoruz zaten. Folder bire giriş yapmışız. Folder bir dizinin içine girmişiz. Buradayız. Yani iki komut da çalıştı. O operatör de bu işe yarıyor. Şurada bir clear çalıştıralım. Terminal temizlensin. Şöyle şuraya geri dönüyorum.
Aşağıya doğru kaydırıyorum. Bu operatörden de bahsetmiştim. Büyüktür işareti. Mesela bir dosyaya bir şey yazıyorsak bu operatörü kullanarak yazarsak dosyanın içeriği tamamen değişir demiştik. Üstüne yazma yapmıyor bu. Yani dosyanın içeriğini tamamen o an ne yazdıysanız onunla değiştirir. Öncekilerin hepsi silinir içinde ne varsa. Şöyle aşağıya doğru kaydırıyorum. Bu operatörden de söz etmiştik. Büyüktür işaretini iki kere kullanırsak, hani mesela bir dosyaya bir şey yazdırıyorsak ve büyüktür işaretini iki kere kullanırsak dosyanın önceki içeriği korunur. Yani bizim o an yazdığımız şey öncekilerin üstüne eklenir. Üstüne yazılır yani. Şöyle aşağıya doğru kaydırıyorum. Sorulara gelelim tekrardan. Diyor ki eğer diyor passwords isimli bir dosyanın içeriğini password bir iki üç ile değiştirmek isteseydim hangi komutu kullanmalıydım diyor. Değiştirmekten bahsediyor. Üstüne yazmaktan falan bahsetmiyor. Şu komutu kullanırdık. Echo derdik. Password bir iki üç derdik. Operatör olarak büyüktür işaretini bir kez kullanırdık ve dosyanın ismini yazardık. Passwords. Gönderiyorum ve cevap buymuş. Şimdi de eğer diyor passwords isimli bir dosyaya diyor TryHackMe'yi eklemek isteseydim diyor ama önceki yazdığımız password bir iki üç vardı ya, passwords bir iki üç. Bunu da korumak isteseydim diyor. Yani üstüne yazmak istiyor aslında. İçeriği değiştirmek istemiyor. İçerik sadece TryHackMe olsun istemiyor. Password bir iki üçün üstüne TryHackMe de yazılsın istiyor. Hangi komutu kullanırdım diyor. Bunun cevabı da echo TryHackMe operatör olarak büyüktür işaretini iki kere kullanıyoruz ve dosyanın ismini veriyoruz. Gönderiyorum ve doğru cevap. Son soruda herhangi bir cevap istemiyor. Tamam diyorum. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Görev sekiz, sonuç falan diyor. Tamam diyorum. Bir sonraki göreve geçiyorum. Buna da tamam diyorum. Ve odayı tamamlamış oluyoruz böylece. Bu videoda Kali Linux hakkında bu derse kadar öğrendiğimiz temelleri pekiştirelim. Bunları pratik edelim istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.